Süper Lig'in 14. haftasında oynanan Fenerbahçe-Galatasaray derbisinin yankıları sürüyor. 1-1'lik beraberlikle sonuçlanan derbide hakem Yasin Kol aldığı kararlar nedeniyle Galatasaray'ın hedefi haline gelmişti. Dün TFF'ye çıkarma yapan Sarı Kırmızılılar Yasin Kol'un düdük asması gerektiğini belirtmişti. TFF sıcak bakmadı, Dursun Özbek ve Abdullah Kavukçu'nun TFF ziyaretinde, Yasin Kol'un düdüğü asılmalı. Bunu yapmayacaksanız bir daha bizim maçımızda görmek istemiyoruz. Ortamı germemek adına maç öncesi kaygımızı dile getirmedik ama yanlış yapmışız demek ki, dedikleri öğrenildi. Maçın sonucuna etki etmiyor. Galatasaray'ın bu isteğine TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun tavrı da belli oldu. İbrahim Hacıosmanoğlu, Galatasaray ile yaptığı görüşmede, hakem Yasin Kol'un bazı sarı kart kararlarına yönelik serzenişlere hak verdiğini, ancak bu kararların maçın sonucuna etki edecek nitelikte olmadığını söyledi.